Ya iyiyim ben, hastanelik bir şeyim yok benim.
Abicim bir gidelim görsünler, içimiz rahat etsin.
Ah Zeliş ah.
Yalnız bir durursanız ölçemiyorum.
Ölçme, ben sana söyleyeyim. Yüksektir, uçmuş gidiyordur. Oldu mu? Çıkar şu zımbırtıyı ya.
Abicim, abi bir sakin ol, gözünü seveyim ya.
Of of.
Suat ablaya haber vereyim mi ben, ister misin? Ha, merkezden soracaklar şimdi, duydular tabii. Efendim Hande. Ne diyorsun kızım sen? Nerede? Nerede, ne zaman? Hande doğru mu bu?
Ne oluyor kızım?
Abi, Mesut vurulmuş. Ağırmış.
Mesut mu? Kardeşim! Durdur ambulansı.
Mümkün değil başkomiserim.
Durdur ambulansı!
Bir dakika.
Oha, ne yapıyor bu ya? Nasıl sürüyor bu adam ya?
Ne oluyor ya? Ali dikkatli ol, çarpacağız.
Lan! Adam gibi sürsene lan şunu! Niye duruyor bu şimdi?
Efendim? Ne? Ne? Ne diyorsun ya?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu abi, iyi misin? Abi ne oluyor?
Acil acil, çabuk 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 merkeze hadi.
Abi. Abi doğru mu?
Ya Selin ne oluyor?
Doğru mu abi?
Gidiyoruz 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 hadi.
Mesut abi ne olmuş?
Mesut.
Hadi gidiyoruz.
Ya ne oluyor ya?
Bin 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 bin.
Hadi hadi hadi. Ne? Hadi.